Smoky eye dedikleri şeyi anlatmaya geldim. Esasen aşırı basit bir şey. Zaten iki kalem ve güzel parmaklarım yardımıyla şimdi size smoky eye'yi göstereceğim. Gözümde böyle bir makyaj var ama hani sıfır makyaj da olsa hiçbir şey fark etmeyecekti açıkçası. Gözüme siyah kalemi sürdüm. Şu bile bence güzel oldu. Sonra bu parmaklarımı alıyorum şöyle. Aldım. Açıkçası tek kalemle bile yapardım ama gri tonlarını koyabilirim. Yumuşatmak istersem daha da böyle bej, daha nude tonları da ekleyebilirim. Ben şimdi bugün kıyafetimle uyumlu olduğu için yine gri tonlarından gideceğim. Parmaklarımla yaydım ve üzerinden çok hafif elimdeki siyahı temizlemedim bile. İkisini böyle blend ettim. Hazırız bence. Smoky görüntüsünü vurgulamak isterseniz gözünün içine de bir siyah kalem çekebilirsiniz. Ben şu anda gündüz olduğu için ve bu makyajı kullanacağım için gözümün içine siyah çekmeyeceğim. Ama siyah dediğim gibi vurgu katar bakışlara.